Hadi gelin sizlerle beraber yumuşacık, tam karabuğdaylı, glutensiz lavaşlar yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lezzetli, yumuşacık ve üstelik difrize atabileceğiniz çok güzel bir lavaş yapacağız. Hem de tam karabuğday unundan. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kabımın içerisine bir miktar karabuğday unu aldım. Tam karabuğday unu. İçerisine dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Sonrasında dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Bu yeterli gelecektir. Sonrasında şöyle bir miktar suyumu alıyorum. Yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Yanıma da şöyle bir bardak karabuğday unu aldım ki orta yumuşaklıkta ya da orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Bu lavaş hamuruyla mantı hamuru aynı yapabilirsiniz. Bir tek yumurtası eksik. Ama yumurta kırmasanız da olabiliyor, yani yapılıyor. Suyum yeterli gelmedi. Ben biraz daha sudan ilave ediyorum. Şöyle hamurum cıvık oldu. Hemen üzerine un ilave ediyorum. Şöyle birazcık un ilave ediyorum. Yoğurmaya devam. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakika güzelce yoğurmuş olduğum tam karabuğday unundan lavaş hamurum hazır. Hem glutensiz, sağlıklı, tam karabuğdaylı nefis bir lavaş hamuru oldu. Bunu bu şekilde şimdi üstünü örtüyorum. Ee, yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Yarım saat dinlensin, sonrasında işleme devam edeceğiz. Şöyle yumuşaklıkta olacak. Şimdi dinlenmeye. Evet arkadaşlar, tam otuz dakika dinlenmiş olan glutensiz tam karabuğdaylı lavaş hamurumuz hazır. Artık şekillendirebiliriz. Ben şunu şöyle tezgahıma alıyorum. Şöyle bezeler yapıyorum arkadaşlar. Bir kenara alıyorum bu şekilde.
Tüm hamurumu bu şekilde şekillendirip kenara alacağım arkadaşlar. Sonrasında açmaya başlayacağım. Hamurumu şekillendirdim. Şuradan bir tane alıyorum. Birazcık un serpiyorum. Yapışmaması için. Üzerine de kara buğday unu serpiyorum. Merdane veya oklava yardımıyla açıyoruz. Gayet kolay. Eğer merdaneye yapışır veya oklavanıza yapışır gibi olursa şöyle unlamanız yeterli gelecektir. Zaten iki üç darbeyle açılıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Hamur çünkü yarım saat dinlendiği için gayet güzel oldu. Bakayım. Bu kalınlık benim için yeterli. İncelik, kalınlık görünüyor mu? Şöyle açmış olduğumuz hamuru kibarca alıyoruz. Isınmış olan tavamın içerisine yayıyorum arkadaşlar. Tabii tekerle yapınca biraz şeklini bozuluyor ama hemen düzelttik. Orta ateş olacak. Bu şekilde çevire çevire pişireceğiz. Hazırlamış olduğum lavaşlarımı bu şekilde muhafaza ediyorum burada. Tamamen soğuduktan sonra poşetleyip veya herhangi bir kabın içerisine alıp difrizime atıyorum. Sonra çıkarıp çıkarıp kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir tarafı olmuş. Hemen çevirelim. Ben bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Hamurlarımı bitiriyorum. Bayağı bir hamur yoğurmuşum yalnız. Görünüyor mu? Neyse, ben yapmaya devam. Evet arkadaşlar, bütün hamurumu bitirdim. Bu şekilde son lavaş hamurum pişiyor. Şöyle kalın bir örtümün arasında bir sürü lavaş hamurlarım hazır ve yumuşacık, görüyorsunuz. Hiç ezilme büzülme yapmıyor. Soğuyana kadar bu şekilde duracak. Sonrasında dediğim gibi difrize kaldıracağım. Lavaşlarımın hepsi bitti. Dahalık soğumadı, sıcacık. Ama ben size göstermek istiyorum. Şöyle.
Lavaşlarım görüyorsunuz değil mi? Her şekilde oynuyorum ve çatlama, kırılma yapmıyor. E, bazıları bu şekilde ıslatıyor. Kesinlikle ıslatmanıza gerek yok. Sadece bunu bu şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Yani başka hiçbir şey değil. Bu şekilde lavaşlarımı tamamen soğuduktan sonra ben ne yapacağım? Tabii ki dip, difrizime atacağım. Lazım oldukça oradan çıkarıp çıkarıp kullanacağım arkadaşlar. Ne için kullanabilirsiniz? Ekmek niyetine kullanabilirsiniz sabah kahvaltılarında veya e, Kayseri yağlaması yaparken kullanabilirsiniz. Veya birazdan size de göstereceğim. Sıkma yapacağız. İçini doldurup lezzetli bir kahvaltılık olabilir. Ara öğün olabilir sizin için bu şekilde. Görüyorsunuz. Kesinlikle çatlama, kırılma yok. Hadi gelin sunuma geçelim. Lavaşımı alıyorum. Şöyle dilediğiniz peyniri koyabilirsiniz. İlla böyle yağlı peynir olmasına gerek yok. Hatta içerisine hiçbir şey koymanıza da gerek yok. Reçel sürüp bile yiyebilirsiniz. Bu sizin elinize bağlı, yani zevkinize bağlı biraz da. Acısız olmaz. Şöyle biraz daha yeşillik koyalım. Ah ah, yanına da ayran. Mis gibi sıkmalarımız. Tam karabuğdaylı glutensiz lavaşımızı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.